Merhabalar değerli arkadaşlar. Doçent Doktor Hakan Vargün, Karabük Üniversitesi'nde İşletme Fakültesi'nde öğretim üyesi olarak görev yapmaktayım. Bugün benim için elbette anlamlı olan ve mezun olduğum bir yer olan Kafkas Üniversitesi İktisadi İdari Bilimler Fakültesi'ndeyiz. Bugün burada sevgili öğrencilerimize iki bin yirmi dört yılında ülkemizde ilk defa Karabük Üniversitemiz tarafından gerçekleştirilen Sosyalfest Bilim Festivali'nin tanıtımını yapmak amacıyla Kafkas Üniversitesi'ni ziyaret ettik. Toplumsal gelişim, gençlik çalışmaları ve sosyal inovasyon alanında farkındalık oluşturmayı amaçlayan Sosyalfest iki bin yirmi altıyı on on bir Mayıs tarihlerinde iki bin yirmi altıda İstanbul Üniversitesi Beyazıt Kampüsü'nde gerçekleştirme kararı aldık. Festival kapsamında proje sunumları, atölyeler, sosyal girişimcilik oturumları, gençlik buluşmaları ve üniversiteler arasındaki işbirliğini güçlendirmeyi hedefleyen panelleri de elbette işin içine kattık. Etkinliğimize alanında uzman akademisyenler, genç girişimciler, sivil toplum temsilcileri ve binlerce öğrenci katılım sağlamasını beklemekteyiz. Amacımız gençlerin sosyal sorunlara yönelik çözüm üretme kapasitelerini artırmak, projelerini bu anlamda görünür kılmak ve yeni işbirliklerinin kapılarını açmayı niyetlendik. Tüm gençlerimizi ve kamuoyunu Sosyalfest iki bin yirmi altıya davet ediyor. Toplumsal fayda üretme yolculuğuna katkılarınız için teşekkür ediyoruz. Başvurularınız için sosyalfest nokta org adresini takip etmeyi unutmayın diyoruz saygılarımızla.